Sedat'cığım, hangi otelde yapıyoruz şimdi nişanı? Neye karar verdin?
Çırağan Serpil'cim, Boğaz kıyısında. İnternetten girdim cız.
Ay.
Ah baba harikasın. Gecede ne güzel olur.
Babam bilir işini kızım.
Hı hı.
Verdin mi kaporalarını?
Tak tak anında kardeşim. Kaçar mı bizden? Adam başı 40 dolardan, yarısı peşin. 56 çeşit var menüde Serpil.
Ay krallara layık vallahi. <laughs> Allah tuttuğunu altın etsin. Öpeceğim.
Ben de öpeceğim canım babam.
<laughs>
Bir tanesin sen.
Bir tanedir o, bir tane.
Bizim de bir tanecik kızımız Serpil. Canımı veririm icabında. Tak girdim e-mailden Buckingham Sarayı'na kadar. Asrın nişan olacak şerefsizim, asrın.
Ay baba ne diyorsun? Bir daha öpeceğim.
Öp kızım öp. Böyle baba öpülmez mi? Ay ne becerikli adam şu senin baban. Yani 50 tane katili cebinden çıkarır vallahi.
Katil de kim oluyor kardeşim? Dua etsin benim gibi bir adamla çalışıyor.
Ha, para profesörü, para.
Ha, öyle manda gibi bakmıyoruz biz piyasaya. Cız 2 dakikada. Tokyo, Londra, Wall Street, internetten cız.
Aç kızım aç, kapıcı gelmiştir.
Hı hı.
Dur canım.
İyi sabahlar kızım, evde mi baban?
Evde buyurun. Baba Yavuz amcalar.
Oo canım abicim buyurun. Ben de şimdi sana geliyorum tak.
Biz geldik birader, zahmet etme.
Kız pek neşelisiniz hayrola? Ta aşağılardan duyuluyor sesiniz.
Nişanı konuşuyorduk şekerim, nişanı. İşlerimiz de halloldu çok şükür Yavuz Bey'in sayesinde.
Ben de o işi konuşmaya geldim yenge.
Ne oldu canım abicim, yüzün asık biraz.
Asık birader. Şu otele nişan için yatırdığın kaparonun makbuzunu görelim.
Gör canım abicim tak anında. Ben onu ofiste mi bıraktım yoksa?
Hani evdeydi birader?
Ben sana evde mi dedim canım abicim? Telaşımdan bak ne dediğimi hatırlamıyorum. Nereye koydun buna makbuzu ya?
Birader bırak kıvırtmayı. Vatandaşa kelek yok. Yatırdın mı o parayı?
Yatırdım. İki gözüm önüme aksın canım abicim tak.
Yemin yok birader, yemin yok. Hasta etme vatandaşı.
Kız doğruyu söyle, katil gibi bakmaya başladı adam.
Ay, ay Sedat, yoksa...
O parayla borsadan kağıt mı aldın birader?
Ah!
Yok canım abicim ne kağıdı ya?
Ay baba bunu da mı yapacaktın?
Birader elin kolun oynamasın. Aldın borsadan kağıt, almadın mı?
Aa,
Susmasana, aldıysam aldım de, kız çıldırttın herifi, parçalayacak şimdi.
aldım birkaç kağıt ama canım abicim vallahi o paradan değil ya.
Tamam birader, gittin. Dua et.
Ay dur, dur, dur kız, ne yapıyorsun, öldürecek misin adamı?
Ablacığım sen şöyle dur, konuşuyoruz.
Ay dur.
Canım abicim vallahi o paradan değil ya.
Bak öyle konuşuyorum.
Yavuz Bey, sen onu bana bırak Allah aşkına. Bize bunu da mı yapacaktın? Bir de ona yalan söylersin. Tuh sana, Allah kahretsin.
Ne yapıyorsun Serpil? Dur ya.
Bunu da mı yapacaktın sen?
Aa, ah, ah.
Ha? Ha, al. Ah!